Ronaldo beş Şubat itibariyle otuz altı yaşına girdi ve hala dünya futbolunun zirvesinde. Onu eskiye nazaran düşük gol ortalamasıyla eleştirebilirsiniz ama şu detayı bilmenizde fayda var. Juventus'un kadrosu değil Ronaldo ile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak, İtalya Ligi'ni kazanmak için bile yetersiz. Ki Pirlo'nun hocalık anlamında yeterli olup olmadığı hem İtalya basınında hem de Avrupa basınında tartışma konusu. Öne geçtikten sonra derine gömülen savunma futbolu ya da topa sahip olup dakika öldürme üzerine bir felsefe edinmiş durumda. Üretkenlik anlamında sıkıntı yaşayan bir takım Juventus ve bu da doğal olarak Ronaldo'yu etkiliyor. Bu durumun bir benzerini bugün Messi'nin yaşadığını da rahatlıkla görebiliyoruz. Yetersiz bir kadroyla elinizde Ronaldo, Messi ve Neymar gibi yıldızlarınız olsa bile bir anlam ifade etmez. Konuyu daha fazla dağıtmadan futbolun otuz altılık Goat'ının hikayesiyle sizleri baş başa bırakalım. Doğum günün kutlu olsun Terminatör. San Antonio olarak bilinen dağlık bir bölgede dünyaya gelen Ronaldo'nun çocukluğu çok zor geçti. Ailenin dördüncü çocuğu olarak planlanmayan bir şekilde dünyaya gelen Ronaldo'nun aşçılık yapan annesi ve belediyede bahçıvanlık yapan, iki bin beş yılında da alkolle olan uzun süreli savaşını kaybeden babası evi geçindirmekte oldukça güçlük çekiyordu. Annesi tarafından Cristiano, eski aktör ve A B D Başkanı Ronald Reagan hayranı olan babasından da Ronaldo adını alan bu genç çocuk kısa süre içerisinde futbol sahalarının aranılan ismi olacaktı. Babası tarafından henüz yedi yaşındayken amatör bir takım olan Andorinha'ya götürülen Ronaldo, burada kuzeni Nuno ile birlikte futbol hayatındaki ilk adımlarını atacak ve bir daha asla arkasına bakmayacaktı. Ronaldo'nun ilk antrenörlerinden olan Francisco Afonso Ronaldo'yu şöyle anlatmıştı. Başından beri onda özel bir şeyler vardı. Bunu görebiliyordunuz. Küçüktü ama çok azimliydi. Defans olarak başladı ama kısa süre içinde farklı yerlere geldi. İki ayağını da çok etkili kullanabiliyordu. Teknik ve çok hızlıydı. En önemlisi de antrenmanlarını asla aksatmadı. Her zaman topu isteyen oydu. Futbol onun her şeyiydi ve eğer oynayamıyorsa çılgına dönüyordu. Ronaldo'nun halen yakınında olan çocukluk arkadaşı Rui Alves'in anlattıkları ise onun futbol aşkını en iyi şekilde özetliyor. Dışarı çıkar tüm gün oyun oynardık ama Ronaldo'nun tercihi hep futboldan yana oluyordu. Onu başka oyunlara da çağırıyordum ama o hep futbol oynamak istiyordu. Gittiğimiz her yere futbol topunu da götürüyordu. Beş kez Ballon d'Or sahibi olan Ronaldo, Andorinha'da kısa süre içerisinde ismini duyuracaktı. Portekizli yıldızın o dönemden takım arkadaşı olan ve halen kulüpte çalışan Ricardo, onun rekabetçi duygularını anlatırken pek de zorlanmıyor. Sokakta her zaman ön planda o olurdu. Genç yaşında bile bunu görebilirdiniz. İstediği topları alamazsa çok üzülürdü. Hatta kaybettiğimiz zaman ağladığı bile oluyordu. Andorinha'nın yıldızı Cristiano'nun unutulmaz anılarından birisi de şöyle. Bir maçın ilk yarısında yaptığı hat-trick'le takımını üç sıfır öne geçirir. Ancak ilk yarının son anlarında başına aldığı darbeyle sakatlanır ve devre arasında hastaneye götürülür. Kafasındaki bandajla geri döndüğünde ise yokluğunda takımının maçı dört üç kaybettiğini öğrenen Ronaldo büyük bir yıkım yaşar.
Ronaldo'nun performansı kısa süre içerisinde dikkatleri çeker ve adanın en büyük takımı Nacional onu takip etmeye başlar. on iki yaşında bu takımın altyapısına transfer olan bu çelimsiz yetenek için Madeira'nın önde gelen hakimlerinden João Marcos de Freitas, Sporting Lisbon gözlemcilerinden olan Aurelio Pereira ile temasa geçerek bu genç yeteneği denemeye almaları için ısrar eder. De Freitas o günleri şöyle anlatmıştı. Ronaldo ile on bir yaşındayken tanıştım. Beni onunla büyük babası tanıştırdı ve çok iyi bir futbolcu olduğunu anlattı. Çok küçük, zayıf ve çelimsiz bir görüntüsü vardı. Ben de o dönem Sporting'in gözlemcilerinden birisiyle konuşarak ona çok yetenekli olduğunu duyduğum bir çocuk var dedim. Yaşını öğrendiğinde ise bana henüz çok genç diyerek çocuğu Lizbon'a gönderemeyeceğimizi söyledi. Daha sonra Cristiano'nun çok yoksul olduğunu bildiğim alçak gönüllü bir insan olan annesiyle konuştum. Buna izin verdi. Hemen Lizbon'a bir bilet ayarladık ve Cristiano'nun boynuna kendisini tanıtan bir karton asarak onu gönderdik. Bay Aurelio onu orada karşıladı ve Cristiano orada dört gün geçirdi. Sporting'in gözlemcileri bu genç Madeiralı çocuktan çok etkilendi ve kısa süre içerisinde anlaşma da yapıldı. Bu transfer Nacional'in Sporting Lisbon'a daha önceden bulunan yirmi beş bin euroluk borcunun silinmesi karşılığında gerçekleşti. Bu para her şeye rağmen on bir yaşındaki bir çocuk için çok olduğundan iki takım da uzun süre boyunca bu anlaşmanın detaylarını açıklayamayacaktı. Portekiz'in en iyi altyapısına sahip olan Sporting'in bu futbolcu fabrikası özellikle de Luis Figo gibi dünya çapında kanat oyuncuları çıkartmasıyla biliniyordu. Büyük bir Figo hayranı ve Sporting taraftarı olan annesinden de onay çıkınca Ronaldo henüz on iki yaşında Lizbon'a göçtü. Ronaldo'nun çocukluk arkadaşı Rui, "İnsanlar onu bildiklerini sanıyorlar ama yanılıyorlar. Onunla birlikte vakit geçirdiğinizde ne kadar alçak gönüllü ve cömert bir insan olduğunu görebilirsiniz. O halen aynı insan ve kesinlikle değişmedi" derken bir diğer arkadaşı Ricardo ise onu şöyle anlatıyor. "Düşününce gülümsüyorum. Gençken Azores'ten çıkan Paulita'yı izler ve neden Madeira'dan böyle bir oyuncu çıkmaz ki derdim. Şimdi Madeiralılar olarak en iyisine sahibiz. Cristiano'nun bize yaptıkları için ona her zaman minnettar kalacağız." Ronaldo bugün otuz altı yaşında. İnanılması zor ama bu bir gerçek. Hala kendisini yirmi altı yaşında bir genç olarak niteliyor. Ki bunu demesinde haksızlık payı da yok. Yapılan testler Ronaldo'nun bedeninin hala yirmi altı yaşında olduğunu gösteriyor. on yedi yaşına başladığı profesyonel kariyerinin yaklaşık on beş yılında izleyenleri kendisine hayran bıraktı. Madeira'nın tehlikeli sokaklarından, sefalet yaşadığı günlerden, çok çalıştığı ve kendisine büyük sözler verdiği zamanlardan, kazanan olduğu, kazanma alışkanlığını her yere götürdüğü ve aşıladığı, kaybettiğinde hala on yaşındaki bir çocuk gibi ağladığı günlere. Senin gibi bir dünya yıldızını izlemenin keyfi bir başka. Nice yıllara Ronaldo.